Merhaba arkadaşlar, bugün size S3 Mini'nin orijinal menüsü bu değil yani. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz 3 boyutlu. 3 boyutlu bir uygulama. Bunu Google Play'dan indiriyorsunuz. Google Play'dan indiriyorsunuz. Tıklıyoruz Google Play'a. Evet, şu TSP Launcher 3D Cell diyor. S3 Mini için. Geri diyoruz. Bir sürü launcher var da en iyisi bu. Şöyle gösterelim. Menüde böyle değişebilir. Yani etkisi diyor. Böyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir. Böyle olabilir, böyle olabilir. Böyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir. Ama benimki bunda. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.